Yusuf, Yusuf oğlum, uyan, uyan.
Selam baba.
Selam gözümün nuru. Yine rüya mı görüyordun?
Evet. Tuhaf bir rüya. Kimseye anlatmamı istemediğin türden bir rüya.
Babana da mı anlatmayacaksın? <laughs>
Koyunların yanında oturmuştuk.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Yusuf babasına, "Babacığım, rüyamda 11 yıldız, güneş ve ayın bana secde ettiklerini gördüm" demişti.
Yıldızları, güneş ve ayı seyretmeye dalmıştım ki beni uyandırdınız.
Bekle beni. Tahmininde haklıymışsın oğlum. Bu rüyayı kimseye anlatmamalısın. Özellikle de kardeşlerine. Onlar gerçeği göremiyor. Gençlik gururları onları kıskançlığa itiyor. Kız kardeşin ve üvey annelerine de söyleme. Onlar herkese yayarlar bunu. Bir gün sana secde edecek olan güneş şu anda karşında diz çökmüş. Ay ve 11 yıldız da bir gün sana secde edecek. Ve sen bir gün büyüyeceksin. Ve makam, mevki sahibi olacaksın. Manevi makamlara ulaşacaksın oğlum. O gün baban, annen ve kardeşlerin sana secde edecekler. Ancak o güne kadar sakın rüyanı kimseye anlatma. Bilhassa kardeşlerine sakın söyleme. Yoksa sana tuzak kurarlar.
Tuzak mı? Kardeşlerim tarafından mı? Allah'ın peygamberinin çocukları tarafından mı?
Şeytanın gücünü göz ardı etme yavrum. Şeytan insanlar için apaçık bir düşmandır ve onları aldatır. Peygamberlerin çocukları bile olsalar. Rabbin seni böylece rüyandaki gibi seçecek ve sana rüyaları yorumlamayı öğretecek. Şunu sakın unutma oğlum. Daha önce ataların İbrahim ve İshak'a nimetlerini tamamladığı gibi sana ve Yakup soyuna da tamamlayacaktır. Bunu sakın unutma oğlum.
Allah ruhunu şad etsin. Sana çocuklarını getirdim. Gördüğün gibi her ikisinin de durumu çok iyi.
Anneciğim, Faika hala da bizi terk etti. O günden beri senden ayrı olmanın acısını daha çok hissediyorum.
Biliyorum ki Yusuf ve Bünyamin için hiç kimse senin yerini tutmaz. Ama ben ve Leya onlara annesizlik acısını hafifletmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Baba, rüyamı anneme anlatayım mı?
Sana bir müjdem var Rahil. Oğlumuz gelecekte peygamberlik makamına ulaşacak. Bunu dün gece gördüğü rüyadan anladım.
Anneciğim, Leya teyze ve babam bana ve Yusuf'a çok iyi bakıyor. Bizim için üzülme, tamam mı?
Huzur içinde yat Rahil. Huzur içinde yat. Onlar için elimden gelenin en iyisini yapacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.